Ramazan ayı geldi, sofralar kuruldu. Tabii insanlar birbirlerini davet ediyor, misafir ediyor ve Ramazan sofralarının vazgeçilmezi olan lezzetlerimiz var. Bunun başında da şerbetler geliyor. Osmanlı şerbete altın çağını yaşattı diyebilir miyiz?
Evet, çünkü şimdi insanların çok rağbette tuttuğu çay ve kahve o zamanlar Osmanlılar'da yoktu, bilinmiyordu. Kahvenin gelişi 16. asırdır. Çayın gelişi 19. 18. asırın sonlarıdır. Bunun yerinde ne vardı? Şerbet. Osmanlılar şerbeti hakikaten altın çağı yaşatmışlar. Osmanlı kültürünün başından beri şerbet, gerek soğuk şerbetler gerek sıcak şerbetler altın çağını yaşamış. Şerbet hem yemekle beraber içilir hem yemek dışında içilir, ikram edilir. Birisi birisine gittiği zaman şerbet ikram edilirdi. O zaman kahve yok, çay yok.
Hangi şerbetler hocam?
Osmanlılara mahsus şerbetler var. Bunların bir kısmı meyvelerden yapılıyor. Meyvelerden yapılmış şerbetler. Portakal şerbeti var mesela. Bunun gibi şerbetler var. Bir kısım şerbetler ise mesela demir hindi şerbeti var. Osmanlılar'da çok meşhurdur. Ne demirle ne hindi ile alakalıdır. Temir hindi, Hint hurması demektir. Bundan yapılır. Hafif kekremsi bir tadı vardır. Kolaya benzer. Bunun dışında tarçın gibi, karanfil gibi baharatlardan elde edilen şerbetler vardır. Biraz acımtırak fakat kendine mahsus kokusu ve tadı olan şerbetlerdir. Ve dediğim gibi şimdi şerbet deyince insanların aklına soğuk şerbet geliyor. Ama evlerin soğuk kısımları var. Orada bekletilir. Karla soğutulur. Kışın ise serin şerbet içmek tabiata muvafık gelmeyeceği. Mesela kışın yoğurt yenmez Osmanlılar'da. Yazın yenir. Çünkü yoğurt serin bir gıdadır. Osmanlılar kışın serin bir şey yenmeyeceği kanaatindeydiler. Şerbeti de sıcak şerbet olarak içerler. Bizim çay içtiğimiz gibi, kahve içtiğimiz gibi şerbet içerlerdi.